Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny Baldi modu oynuyoruz. Yani Branny Granny. Zaten oyun adı da Branny Granny. Ama girişini çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Bakın. Ay, rateye bastım. Kocaman rate koymuşlar. Ben de pratik mod oynamıştım ben arkadaşlar eskiden. Şimdi Easy'yi alalım bir. Granny bize vurmasın. Düzgünce bir eve bakalım güzel olmuş mu diye. Müziği de kapat lan. Korku gelirim yapıyorlar bize. Gelirim. Gelirim. Arkadaşlar daha fazla böyle Granny modu incelemesi yapmamı istiyorsanız kanala abone olup like atmanız yeterli. Bundan sonra da belki polis Granny yaparım. Kalktık. En sevmediğim Playtime en sevmediğim karakter Baldi oyundaki Playtime bizi karşılıyor arkadaşlar. Şu tuvalete bir gidelim. Altımıza sıçalım. Yok, tuvalete gidiyorsak altımıza niye sıçıyoruz? <laughs> Tuvalete sıçalım. Ne diyorum ben ya? Ne diyorum ben? Şimdi açalım, burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Kapıyla kaçma sahnesini mi yapsam acaba ya? Yoksa şeyle mi kaçayım? Arkadaşlar, bu modları yapan adam niyeyse her zaman şuradaki merdivene Sünger Bob koyuyor. Nedenini bilmiyorum ben de. Şu tavana da Sünger Bob koyuyor her zaman. Allah Allah. Bazı modlarına sadece koymuyor. Ama şeyi buldum. Arkadaşlar bir de bilmeyenler varsa şurada şey var. Kapı var, şöyle açılıyor. Kapanıyor. Uğur böceği ne alakalı? Bir de Uğur böceği gördüm orada. Kargaya bakalım arkadaşlar. Karga değişmiş mi? Kargada bir değişiklik yok. Vuruyor musun sen? Vuruyordur kesin. Elleşmeyelim. Şu kapıyı açalım. Burada bir şey yok. Kapıyı niye dediysem. Arkadaşlar kapı sesi geliyor. Duydunuz mu? Granny bir kapıyı zorluyor. Ben de bir kapıyı zorladım. Dur ben Granny tipini merak ettim ya. Bir bakalım. Granny bana vursun bir. Tipini çok merak ettim be. Acaba Granny yine Baldi. Baldi'nin kıyafetlerini mi giymiş yoksa direkt Baldi'yi mi koymuşlar oyuna? Oha, o ne lan? O ne lan? Ödüm bir yerime kaçtı be. İkinci gün. Aa, ben sonunu da merak ettim. Bir de arkadaşlar karga değişmediyse örümcek de değişmemiştir.
Şöyle kalkalım. Şurada bir yazı falan var mı? O ne lan? Orada mor bir şey var. Mor kağıt var orada. Şurada. Burada hiçbir şey yok her zamanki gibi. Ben şuraya bir saklanabilsem. Hop baranga. Saklandım. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. <laughs> Görüyor muydu ya? <coughs> Görüyor muydu acaba buraya saklanınca? Görüyor musun Granny? Görme. Görme lütfen, görme. Benim. Aklıma bir şey geldi. Nerede lan Granny? Allah geliyor. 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 Bana vuracak, şaplak atacak. Bana vuracak şaplak. Bir de çok hızlı geliyor be. Granny değişmiş mi? Baldi Granny'den daha yavaş. Oha. Orada. Orada gördüm seni, gördüm seni. Gördüm seni. Kaç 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 kaç. Geliyor Granny. Zıpla. Ne o buraya koşacak. Şuraya gir. O ne lan, Baldi ne alaka? Arkadaşlar sandığa girdim, Baldi çıktı. Bir de şu duvarlarda şey var. Bir tane mağara adam resmi var şurada. Dur göstereceğim birazdan arkadaşlar. Geliyor mu ki? Dur diğer kulaklığımı da takayım. Yok gelmiyor. Hızlanmış arkadaşlar Granny. Easy moddayım ama çok hızlı arkadaşlar. Gelmiyor. Arkadaşlar şu mağara adamı dediğim şey bu. O modları yapıyor. Kendi karakterini oluşturmuş. Bu ne be? <laughs> Baldi sonuncu soruyu çözmüş. Thug Life yapmış. Minecraft ne alakalı? Minecraft blokları var. Minecraft. Arkadaşlar Baldi diyorum yani <laughs> Granny Türk modu gelmesin gel, çok bu videoya çok fazla like gelirse Granny Türk modu çekeceğim arkadaşlar. Eğer bulabilirsem tabii o modu. Burada diyor ki bıdı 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 çat. Öyle diyor. Baldi Türk modunda da orada ne yazdığını görürüz. Ya da ben çevirmeden onu hemen çeviririm, ne olduğunu bulurum. Burada Baldi'nin karikatürleri var. Bu ne? Ne olacak kan?
Arabaya bakalım. Arabanın içi sadece değişmiş arkadaşlar. Evet, içi değişmiş. Orada şey var. Arkadaşlar şu içinde kalp olan yürüyen şey neydi ya? Şunu diyorum bak bak. Sizi ittiriyordu Baldi oyununda şu. Şu. Şu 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 şu. Playtime'ı demiyorum arkadaşlar, şunu. Onu yorumlara yazan herkese kalp atacağım. Zaten ne zaman kalp atmadım ki, her gün kalp atıyorum. O ne lan? Allah geliyor buraya bu. Letgo'dan araba almak işte bu kadar kolay. TikTok'ta gördüm bunu. Gel Granny. Bir de Granny sizi gördükten sonra arabaya girseniz bile size vuramıyor arkadaşlar. I see you diyor bak. I see you ne demekti ya? Neredesin? Neredesin demekti zaten. Duydun beni. Geliyor mu? Gelmesin lan. Altıma sıçarım ha. Orada bir şey yok. Allah geliyor geliyor. Yok, gelmiyor ki. Gelsin bir. Ben Granny'e bir şey yapacağım. Saklan. Hadi gel Granny. Ay kapıyı kapatıp üzerine kapatacaktım şey ya. Ödüm koktu lan. Ödüm çıktı. Ya Granny önümüzde olduğu sürece bize vurduğu zaman bile ödüm korkuyor. Öyle gözlerini öyle yapmışlar ki. Neyse arkadaşlar, ben bir tanıtım videosu yapayım dedim. Böyle Baldi moduna. Görüşürüz. Bay bay.